Her güne özel yemeklerimiz var. Ramazan'a özel yemeklerimiz var. Hazır mıyız duymaya?
Evet.
İlk yemeğimiz Kayseri'nin en meşhur yemeklerinden. Çok zorlayıcı bir yemek, onu söyleyebilirim. Yanabilirsiniz, telaşlanabilirsiniz. Acayip severim ve çok iyi anlarım. Çok sevdiğim bir yemek. Hiç acımam puanlarda. Hazır mısınız duymaya?
Evet.
Evet.
Hazırız.
Kıyma var mesela yemekte. Yoğurt var.
Mantı.
Mantı mı?
Un var.
Mantı.
Mantı, Kayseri mantısı.
Bol bol yağ var.
Kıymalı börek.
Mantı mı? Mantı.
Mantı ya.
Kayseri yağlaması yapıyoruz. on puanlık bir yemek bu. Benim için yapılacak bu yemek. Gerçekten lütfen hamurunu falan ince açın. Kıymasını çok iyi kavurun. O koku olmasın. İkinci yemeğimde tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Beylerin ağzının tadı bozulmasın. Bardak pastası yapıyoruz.
Oo güzel. Bak bu da güzel.
Çok enteresan bir görseli var.
Pratik.
Onu söyleyeyim, ekran başındaki izleyicilerim kaçırmasın. Tepsileri tutalım. O zaman süreniz yirmi dakika diyorum.
Oo.
Güçlü güçlü. beş, dört, üç, iki, bir.
Üç, iki,
Kolay gelsin.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
başla.
Evet Gül anneciğim, sekiz çeyreğin acısını çıkartıyoruz. Bugün altınları topluyoruz, tamam mı?
Aynen, aynen.
Şimdi e, bunun özel malzemesi oluyor biliyorsun, ben seçmedim. Neden? Kayseri yağlaması yağlamadır. Alırsın, yağına banarsın, yersin, bu kadar.
Aynen öyle.
Ben şimdi lavaşımla başlayayım, sen de iç harcımla. Önce ne atacaksın bil bakalım.
Soğan.
Önce soğan mı?
Kıyma, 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 kıyma.
Hı, tamam.
Ay Seda, şu imtihanından bıktım bak. Lütfen yani.
Bilgi alışverişinde bulunuyorum.
Ben biliyorum ne yapacağımı.
Ha ha, ondan soğan dedim.
Bana öğretme bir şey. Buna döküyorum kıymayı yani.
Onda iç şeyi yapacağız ya annem, lavaşları.
Ne yapacağız?
İyi ki biliyorsun, imtihan etmeyeyim.
Sus, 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 sus.
Annem at kıymayı.
Duy be, atma dediler sana. Sen işine bak. Sen işine bak.
Tavuk mu didikliyorsun?
Sen işine bak.
Soğanımız var rendelenmiş, bir diş sarımsağımız var, domates, biber, kıyma, bol bol yağ.
Tamam, bitti.
Şimdi önce ben kıymayı pişirmiş olacağım değil mi?
Evet. Evet.
Sonra ne yapacağım?
Soğan, soğanı koyacaksın.
Sarımsakları koyacağım. Soğanı koyacağım. Domatesi ne zaman koyacağım?
Domatesi, soğanını, şeyini kavurduktan sonra koyacaksın.
Anne hadi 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 biz cevizli yapacağız yağlamayı. Yağlamanın tadı cevizden gelir zaten bak.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 kızım hadi.
Gurme. Zeynet'i gurme.
Puanını toplayalım.
Anne biz ne kadar uyumlu olduk kız.
Evet.
Kurban oldum hadi.
Ben de kurban olurum kızımın yoluna.
Anne.
Efendim?
Sürpriz malzememiz baharatlı cips.
Evet. Tamam.
Kimsenin aklına da gelmez böyle bir şey. Şaşırmadın mı?
Şaşırdım. Sürpriz oldu.
Melek anne dört gün oldu artık altınlar kazanamadık. Bugün kazanmamız lazım. Hızlı ol. Hızlı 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 hızlı. Bak benim elim ne kadar hızlı şu an. Melek anne sen konuşmuyor musun benimle ya? Niye duymuyorsun beni? Aa,
Çok marifetlisin. Yemeği yaptım. Kenara geçtim. Hala bir yufka açacağım.
Hepsini ben ekledim ya.
Ya bir git Allah aşkına, ne konuşacağım seninle ya.
Konuşuyor, hep konuşuyor.
Ablamın gelini.
Mukayese ediyor beni.
Hele ablamın gelini bu. Bu benim gelin olacak hep.
Bu ne, bu necə? Mən başa düşmə bilmirəm. Mən səni başa düşə bilmirəm. Mən Azərbaycan danışıram, sən də məni başa düşmürsən. Mən çox sevinirəm. Mən əslində yoxam burada. Elə fikirləş ki, mən yoxam. Sənin gəlinin durub burada.
Hı.
Onun kimi də, onu görəndə mənim yanımda vıdı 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 vıdı, onu görəndə gözlərin açılır, ürəklər çıxır gözlərindən.
Ben bunu alır gelin yapar mıyım? Baksana geline.
Arxasınca danış danış məni görəndə.
Eyvah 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 eyvah.
Ha.
Bak Hülya Hanım.
Efendim?
Bakar mısın ne diyor bana?
Ne de, ne söyle ya?
Dilin diyor bu kadar pabuç gibi diyor bilmem işte böyle bana saygısız. Görüyorsun, duyuyorsun değil mi?
O kaynana olunca o da görer.
Maşallah var. Buldun da bulanıyorsun.
Dilini görmüyorsun değil mi pabuç gibi?
Dörde katla.
Şöyle mi? Dörde.
Evet.
Tamam. Ne yapacağım?
Bandır.
Uçlarını mı?
Evet. Uçlarını bandır, yağla.
Emin misin böyle olduğuna?
Eminim.
Tamam.
Heh, aç, bandır.
Şimdi açıyorum.
Koy. Burayı aç.
Burada açıyorum.
Evet, aç. Tamam, burada açıyorsun.
Açtım.
İçine kıymasını koy.
Hemen, hemen hızlanayım.
Hızlan, hızlan.
E, elimi ayağıma dolandırma bak.
Heh, hızlı. Heh, dolandırmıyorum. Aynen öyle devam et. Tamam, bunu da alıp da yayabilirsin. Heh, bandırdım.
Ya bandırdın mı?
Tamam.
Sanki bu kuru kalmış gibi de.
Kuru kalmaz bu. Kuru kalmaz.
O zaman hepsini döküyorum zaten tam porsiyonluk.
Ha, evet. Tam eşit şekilde yay üzerine.
Evet Gül anneciğim, bak nasıl kabardı. Yumoş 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 yumoş.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bakayım, bakayım.
Buyurun.
Şu iç harcına bakayım.
Bakın, buyurun.
Kim yaptı bunu?
Ben.
Gerçekten mi?
Birlikte yaptık Nursel Hanım.
Evet ben.
Olay, olay, olay.
Nursel Hanım.
Rengi, suyun şeyi falan çok iyi.
Oh çok şükür.
Helal olsun. Bir tane yağlasana bakayım.
Şimdi bunu hemen aldım lavaşımı. Güzelce dörde katladım.
Şöyle katladım. Bunun için bunda önemli olan ne? Kenarlarımız güzelce yağlansın diye. Yağlama nasıl yenir Nursel Hanım?
Nasıl yenir? Ben öyle yapmayı öyle yapmıyordum biliyor musun?
Löp löp.
Normal serip bütün kenarlarını sosluyorum.
Öyle de olur. Yani el alışkanlığı.
Allah Allah. Hmm.
Güzelce yağladım. İç harcını da aman size değdirmeyeyim.
Biraz.
Yağlama yağlı yenir.
Ay diğerlerine de bakacağım ama şu an bayağı iyi gözüküyorsun. Bayağı.
Teşekkür ederim.
Bayağı.
Kenarlarına doğru sep.
Tatlım. <gasps> Bu lavaşların eşitliği kimin marifeti bu?
Evet. Benim. Bu sefer kaynanama bırakmadım.
Kızımın.
Vay vay vay. O kadar eşit yapılmış ki lavaşlar.
Kızım bunu kenarlarını da yağla. Tuğba.
Ya yine kalın yapmışsın.
Ben yapmadım bak gelin yaptı.
Ama çok kalın. Sürpriz malzemen ne?
Çıtır. <laughs>
Çiğ köfteye de çok yakışır ya.
Aa, cips koyacaksın. Wow. Çıtırdamaz bence, yumuşar o ya. Ha?
Ama üstüne bırakıyorum.
Hı? Enteresan. Ha çok az olmuş. Daha kaç tane lavaşın var?
Bir tane daha.
O, o dört tane bir, bir tane var işte.
Ha tamam canım, yetmiş. Tamam. Sorun yok. Sadece altlara bence biraz fazla koymuşsun. Aa, tam aradığım lezzet bu işte ya. Bütün masalar birbiriyle yarışmış iç harcında. Olağanüstü iç harçlarımız tatlarda öne çıkacaklar belli ki. Bugün seçmekte zorlanacağım.
Hadi bakalım.
Sürpriz malzemen ne?
Nar ekşisi.
Aa, pişerken mi kattın?
Biraz pişerken katsın.
Hmm, vay be.
Birazcık ekşilik katsın, yakışır.
Seda'ya sormadım. Seda, senin sürprizin neydi?
Ben gerçekten bilerek ve isteyerek bunu söylüyorum. Unutmadım. Bunda sürpriz malzeme kullanmak istemedim izin alarak. Çünkü bana göre bu hani yağlama ya, böyle bana bana yöresel olsun dedim.
Kolay gelsin. E,
Nursel Hanım.
bir şey kullanmadın yani.
Evet, isteyerek kullanmadım.
Tamam. Olur.